Merhaba, bugün yerli Batman'imiz olan Akıncı'dan bahsedeceğiz. Öncelikle acaba bizim dizi sektöründe artık ne zaman bir şeyleri kopyalamak yerine özgün bir içerik yapacaklar çok merak ediyorum. Bugünkü konuğumuz da dün ekranlara gelen Akıncı dizisi. Öncelikle dizi için beklentim çok çok düşüktü ve izlerken şaşırdım. Beklentimin bir tık üstüne çıktı. Baş karakterimiz olan Akıncı'nın asıl adı Fatih ve görevi Fatih Sultan Mehmet zamanından beri İstanbul'u çeşitli kötülüklerden korumak. Kalkan Muhafız'da da böyleydi. Keşke daha başka bir hikayesi olsaydı. Neyse, dizide Amerikan askerlerinin olduğu bir kısım var. Belli Amerikan askerleri bir sıkıntı çıkaracak ve çıkartıyorlar da. Koskoca emniyet ayakta. Herkes bir sorun çıkmamasını istiyor. Ama gel görelim ki Amerikan askerlerine sadece iki tane koruma polis eskortu veriliyor. Onu da geçtim, polisler çatışıyor ama emniyet sadece olanları izliyor. Ne zamanki çatışma bitiyor, emniyet o zaman destek için yola çıkıyor. Hadi bunları da yok sayalım, normal de diyelim. Ama bir sahne var ki bizim Akıncı Amerikan askerlerinin bir şeyler çevirdiğini öğreniyor ve olaya müdahale etmek için şunu diyor. Ben NATO üyesi değilim. Buradan anlıyoruz ki Akıncı Türk değil. Dizideki aksiyon sahneleri fena değil. Sadece anlamadığım bir konu var. Akıncı yere sis gibi bir şey atıyor ve herkes onu son gördüğü noktaya kilitleniyor. Hiçbiri de demiyor ki sağa sola bakalım. Sonra dizide bir de gazeteci kızımız var. Kız üç yıldır Akıncı'nın peşinde ve en sonunda Akıncı'ya haber yapabiliyor. Ve muhtemelen Akıncı ile birbirine aşık olacaklar. Bir de dizide sanki Çukur izlediğimi düşündüğüm bir sahne vardı. Cüneyt komiserin tekerin içine patlayıcı koyup tekeri yakarak teröristlerin üstüne göndermesi ve ardından özel harekat ekiplerinin dalamadığı yere tek başına dalması bence çok abartı geldi. Karakteri tanıtmak için başka yollar seçebilirlerdi. Dizideki asıl karakter bence adını unuttuğum Akıncı'ya teknik destek sağlayan abimiz. Akıncı'ya gelirsek, kıyafeti güzel ama Allah aşkına o maske ne öyle? Maskeyi görünce gülesim geliyor. Biraz daha iyisini yapabilirlerdi. Sonra dizide Batman'in Batmobile'i var. Biz de Akıncı'ya güzel bir motor yapalım demişler ve cidden güzel bir motor yapmışlar. Ben tasarımı çok beğendim. İnşallah ilerleyen bölümlerde motorun değişik özelliklerini görürüz. Bir de Akıncı'nın üssü var. Üstte gelişmişlik göstergesi olarak bol bol floresan var. <laughs> Yine de güzeldi. Ayrıca Akıncı'nın simülasyonda çalışmasını hiç beklemiyordum. Görünce şaşırdım. Başta da dediğim gibi dizi için çok düşük beklentilerim vardı ama beklentilerimin biraz üstüne çıktı. Benim diziye puanım on üzerinden altı. Artık bir yerlerden başlamak gerekiyor ki böyle şeylerin devamı gelsin. Ama keşke gelen içerikleri özgün olsa. Yapılan bir içeriği keşke tekrar yapmasak. Videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim.